Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün mobil top açılımıyla karşınızdayız. Peki bugün nasıl bir challenge yapacağız mobil top açılımıyla ilgili? İsterseniz birazcık bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki coin fiyatları maalesef ki arttı. Aynı şekilde mobilde de e, artmış durumda. Hemen şuradan My Club parası dediğimde kontrol ediyoruz ki yüz My Club parasını sekiz lira doksan dokuz kuruştan başlıyor ve en üst paket dediğimiz on iki binlik e, pakette dokuz yüz kırk dokuz T L doksan dokuz kuruşluk bir fiyatta. Yani neden buraya değindim? Hem bunun bilgisini vereyim diye sizlere, hem de arkadaşlar artık bu hemen şöyle sözleşme kısmına giriyorum. Temsilciler kısmında buradan Boxdraw'dan kimse artık iki yüz elli coin'e kolay kolay top açmayacaktır. Çünkü çok pahalı oldu. Oradan G P ile açacağız. Peki bugün biz ne challenge yapacağız? Arkadaşlar etkinliklerden biriktirdiğim özel temsilciler kısmına giriyoruz. İki tane silver'ı sallayın. Burada sekiz on tane gold, yani sarı topumuz var. Bu sarı toplar içerisinde en iyi, bizim işimize en yarayacak olanı fullleyeceğiz. Ama öncelikle isterseniz gelin bir açmaya başlayalım. Bu tarz videoların devamı için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın diyoruz. Beğeninizi de attıysanız videomuza şimdi rahatlıkla geçebiliriz. Hemen ilk topumuzla başlıyoruz. Anlaş diyoruz. Bakalım ilk top bize kimi verecek ve İspanya'ya gidiyoruz. İspanya'da bizi biri karşılayacak. Bir sarı top. Real Madrid'den kim geldi? Nacho mu? Bu Nacho'ya benzettim ama Isco değil herhalde. Nacho geldi. Hoş geldin takımımıza Nacho diyoruz. Tekrardan hemen en işimize yarayacak olanı fullleyeceğiz arkadaşlar. İkinci top açılımımız. Bakalım kim gelecek? Şöyle arkamı da yaslanıyorum. Rahat bir şekilde. İkinci topta sarı ve tabii ki de sarı olması doğal. yirmi bir numaralı formasıyla kim geliyor? Bakıyoruz. Çok merak ettim hakikaten. Ee, Odegaard. Eh, ben Nacho'yu fullerdim. Şu anki durumda Nacho bence e, lider durumda gidiyor. Anlaş diyorum. Hızlı bir oyuncuya ihtiyacımız var. Şöyle güzel hızlı bir oyuncuyu fulllemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Portekiz'e gittik. Bir sarı top daha geliyor. Porto'da on numaralı formasıyla Diego değil. Ee, kim gelecek? Sanırım Japon, Koreli ya da uzak doğudan bir yerden Nakajima geldi. Nakajima'yı kusura bakmayın da fullemem. Yani Nakajima fullenmez. Tekrardan ücretsiz diyoruz. Anlaş diyoruz. Gel. Güzel bir top gel. Hadi lütfen gel. Ve nereye gittik? İspanya'ya gidiyoruz. İspanya'ya gidip de kötü top almak olmaz. on dört numaralı formasıyla kimsin sen? Çok merak ediyorum. Türkiye milli takımı formasını da giydirdik üzerine. Ve Gaya. Şu anda bana göre hala Nacho önemli. Nacho zirvede ve lider durumda devam ediyor. Bakalım şimdi kim gelecek? Hadi bismillah. İspanya'dayız ve İspanya'da bizi... Aha! Nasıl ya? Siyah gelebiliyor mu?
Sarı toptan siyah gelebiliyor mu ki? Arkadaşlar şu an Dembele geldiği için şu an Dembele zirvede yani. Dembele her türlü fullenecek. Sol kanat oyuncusu Dembele. Oyuncu ayrıntıları dediğimizde hemen şöyle bir küçük bir göz gezdireceğim. Evet evet evet, evet top sürme bilmem ne. Hız hızlanma, şu an Dembele zirvede. Başka siyah top gelirse ikisi arasında mukayesemizi yaparız ama ben gold toptan siyah geldiğini dahi bilmiyorum. Mobilden o kadar uzağım. Ha gayret diyoruz ve Fransa'ya gittik. Fransa'da bizi kim karşılayacak? Bir sarı top sekiz numaralı formasıyla. Kimsin sen? Öndeki Hyundai amblemiyle bakalım kim gelecek? Birazcık burnu büyük bir oyuncu. Aouar geldi Olimpik Lyon'dan. Bir daha basıyorum. Anlaş diyorum. Hadi güzel bir top daha. Dembele'yi geçecek bir top istiyoruz. Bağımsız ülkeye gitti. Bağımsız ülkeden bir top. Sarı top on üç numaralı formasıyla uğursuz forma derler. on üç numaraya uğursuz derler ama bakalım bize uğurlu biri gelecek mi? Kim geliyor? Klostermann. Arkadaşlar. Klostermann şimdi sarı top fullleyeceğimiz için sarı demiştik. Bu çok hızlı bir oyuncu. Şöyle yapabiliriz. Klostermann'ı fullleriz. Dembele de kalır. Dembele'yi de başka bir zaman fullleyebiliriz. Çünkü sarı top challenge demiştik. Hadi bismillah bakalım son üç toptan kimler gelecek? Fransa'ya gidiyoruz. Fransa'da bizi bir karşılayacak bir sarı top. Milan mı? Başka bir takım mı bilmiyorum ama hemen kontrolünü sağlıyoruz. Kimsin sen? Atal. Çok da fazla bizi enterese eden bir oyuncu olmadı. Hemen şöyle anlaş diyorum. Sanırım son iki top, bu da birincisi. Bakalım bize layık bir oyuncu gelebilecek mi? İspanya'ya gittik. İspanya'da bir sarı toptan suratımıza doğru topu vurdu. dokuz numara hücum oyuncusu ve büyük ihtimal forvet. Kimsin sen? Harika falan yaptı böyle elinde ama. Jose. Jose Bey'i şu anda aa, aa, yani olmaz Jose. Dembele var. Dembele ama sarı challenge yaptığımız için Klostermann'ı fullleyeceğim arkadaşlar. En son topta da maalesef ki Çin'e gidiyoruz. Neden maalesef diyorum? Çin'de adam akıllı bir oyuncu derken Talisca mı? Talisca geldi. Arkadaşlar. Talisca geldi. Hoş geldin takımımıza. Şimdi şunu yapacağım. Ben Klostermann'ı fullleyeceğim ama size şöyle bir hak tanıyacağım. Yorumlara herhangi bir fulllemek istediğiniz bir oyuncu, yani Talisca'yı ya da Dembele'yi fulllememizi istiyorsanız yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Sizler için fullleyeceğim. Hemen şunları Start Challenge yapıyoruz. P E S iki bin yirmi birin PlayStation dört versiyonunu ithafen diyelim. Biliyorsunuz orada Start Challenge'larımız meşhurdu. Belluschi geldi ve şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geliyorsunuz Takımın belki de en hızlı beklerinden biri olacak Klostermann'ı fulllemeye geliyoruz. Kulüp evi diyorum. Takımım diyorum. Oyuncular diyorum. Klostermann diyorum. Klostermann neredesin? Aşağı doğru iniyoruz. Ve şöyle seç diyelim. Olmadı. Böyle olmuyor. İptal et dedim. Buradan Klostermann'ı, Talisca orada. Biraz bekleyecek o. Klostermann'ı bulacağım. Aşağı doğru yavaş yavaş iniyorum. Seriler var. Kaçırmış olabilir miyiz? Ve Klostermann'ı buldum. otuz yedi seviye arkadaşlar. Antrenman diyorum ve Klostermann'ı şimdi bir tane yüz bin var. yüz bine gerek yok. üç tane on iki bin diyelim. Bakalım otuz altı bine ne kadar dolacak. otuz yedi seviye Klostermann. Çok hızlı bir oyuncu. Biliyorsunuz iki bin yirmi birde stoper kartlı. O yüzden iki bin yirmi birin de baklı oyuncularından biri olduğu için iki bin yirmi bire çok iş yapacak bu kart bizim için. Hormonlu da olmadığı için aynı şekilde aktarılacak. Bakalım yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Güzel. Tamam. Tekrardan Klostermann'ı bulalım mı buradan? Şöyle aşağı doğru tekrardan iniyoruz. Bana bir Klostermann lazım. İnelim, inelim, inelim. Şuralarda bir yerde olacaktı. Aşağı doğru indiğimde evet yaklaştığımızı evet bastım. Antrenman diyorum. Şimdi otuz altı bin vermiştik. Bir on iki bin. Bir de şunlardan arkadaşlar şöyle biraz e, basalım. Evet, şöyle basalım. Bakalım artacak mı? Neler olacak? otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş ve Klostermann'ımız fullenmiş oldu. Gerçekten çok çok iyi bir isim. Peki Klostermann'ı isterseniz gelin kadroya bir alalım. Ve takımıma diyorum burada. Burada sağ bekte ben stoper olarak kullanıyorum ama hemen oyuncu pozisyonları deyip onu bek yapacağım. Bitti diyeceğim ve onun yerine hemen buradan Klostermann'ı kadroya katacağım. Şuradan doksan oluyor arkadaşlar Klostermann. Klostermann'ın isterseniz bir de oyuncu ayrıntılarına bakıp videoyu kapatalım. Şöyle geldiğimde hemen şöyle geliyorum. Kafa vurması seksen altı, hız ve hızlanması doksan dokuz oldu. Süper oldu. Sıçrama seksen sekiz, dayanıklılık doksan iki. Bence kesinlikle iş yapacak. Kafa uzun taç, akrobatik uzaklaştırma gibi özellikleri de var. Bugünkü videomuz bu kadardı. Talisca sizce fullenmeli mi? Dembele fullenmeli mi? Bunu yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ihmal etmeyin. Mobil videoları iki bin yirmi birde daha sık gelecek. Emin olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.